Bunlara geleceğim işte.
Evet, orayı bilmiyorduk ki.
Daha işte artık girmiş gerek.
Öğrenmiş olduk. Artık bir daha oraya girmeyiz. Su bitmiş. Su bitmeseydi.
O ayrı.
Su bitmeseydi oranın hiç boşu yoktu.
O ayrı oluyor ya, değil mi? Aa bak su bitmiyor. Bir senede oradan kaldırdım, orada hiçbir yerden kaldırmadım. O da bir kere oldu. Şeyde. Ceppa'da.
<laughs> Oradan ben neler gördüm ya.
Ya orada görüyorduk da o, o zaman bir ayrıydı.
Onlar bir bastılar, biz de biraz bu taraftayız. Allah. Deniz yani bir seferde de değil ya. Geliyor. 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 Akıyor kurban oldum.
Veriyor Mevlam diyor.
Vallahi billahi. Ha ne yaptın de iki tane ördek vurdum dikildim yerde.
Allah bereket.
İkisini de bulamadım.
Ha, bu işte. Burada niye olmaz bu?
O sadece belli de olmaz ya, belki de vardır.
Ben de gözümü görmüyorum. Bir tane vurduk, dükkanı kapatıp gidiyoruz. Daha hala orada kalıyor.
Abi doymaz insan. İki taşlıyam ya.
Allah gidiyor lan. At. Lan nereden attın lan Allah canını. Lan buna dediydim lan.
Yok. Çok iyi baktım. Bekledim. Sen niye atmıyorsun?
Karşıya atmadım da geçemem diyor. Buraya döneydi atardım.
La ben geçerim. Neyse tam yeri şura mı?
O kamışın arkasına düştü he.
Nereden geçeceğiz bakalım ya.
Şuradan şu açık yeri gibi şuradan gir orada çapraz biraz olur.
Buralar derin la.
O zaman,
Gelsin. Şuradan giriyorum ben. Ya sen de benim yanımdan geleceksin ya bu tarafa alacaksın.
o zaman öyle yap.
Gel. Buradan hemen görüyorlar zaten, su açık. Varsa. Nereye gitmiş bunlar?
Ama
O aldı da düşmedi ha. Değil mi?
görmedim ya.
Gidiyor bak bak. Başını çeke çeke gidiyor. Bak bak Tayfun bak bak. Düştü oraya lan. Düştü ya.
Ulan. Tüfekte tam atmayacak zamanı buldun ha. Deniz! Deniz! Ulan bu gölde de böyle bekleyeceğim mecbur karşıya çıkmasını. O arada da mesafe açılıyor işte. Hak abi.
Ya ben de kendime göre bir bazen limitim oluyor.
Ya Deniz tabi. Limitin olabilir de sen kaç kere geleceksin de altıyı geçeceksin ya?
Ha o ayrı. Mümkün değil.
Ya kaç kere?
Altı hiç buldun mu diye bir sor lan Tayfun.
He işte
Altı hiç gördün mü diye.
ben geçen seneye kadar beşim olduydu. Altı. Altı oldu muydu hatırlamıyorum. Beş olduydu. Geçen sene böyle yine çok ördek kalktı döndük. Özgür dedi ki şuraya girdiler. O da videoda var zaten. Kar var. Şuraya bir bastım.
Oo.
Bir, iki, üç fişeğe koydum. Dört, dördü öbür, öbür tarafa düştü.
Doldur boşalt.
Onu da aldım.
Dört fişekte dört ördek.
Şuradaki kaldı yalnız, onu bulamadım. Üçünü aldıydım. Dur bakalım, daha yolumuz uzun. Deniz. Bu iş belli olmaz. Belki de kota dolar. E diyorum ya on üç ördek altı behriyle döndüğümüz oldu ya.
Burcu kessen on beş on beş yirmi kilo geliyor.
Beş behri yok. Altı behri beş ördek. Tam yedi buçuk kilo.
Bak
Tarttık. Burhan şeye gitti, kahveye gittik çay içmeye. Hemen orada tarttı, yedi buçuk kilo gelmiş.
bence öyle. Gene gelecek. Aha gidiyor. Tamam işte bu.
Nereye düştü?
Benimkiler bunlar.
Oo, tüylere bak. Abi ben diyorum bu av ya. Gidişe değil dönüşe bakacağım.
Beygire de bakacağım.
Evet. Attın mı sen?
Ama kamerada çıktım. Aldım kamerayı.
Kamera. Onu sileceğim müdür. İflah olmayacak bir şey yok.
Suyla yapsak.
Yani sil, suyla yıka. Bu şeyden yok mu onun? Suya gir geri, suda müdahale. <laughs> Ses alıyordur, görüntü yok da. <laughs> Şöyle görüntüyü de alsın.
Yıkandığımızı görsünler ya. Türk halkı.
Ben niye diyorum Allah huzurumuzu kaçırmasın, bozmasın diye.
La aklı başında adam olsak Deniz. <laughs> Aklı başında adam burada ne işi var lan? Şu an abi.
Tutayım mı?
Yok çıkacağım.
Aralara giremiyor fişeğin diplerine, orada Ama Allah'tan attıktan sonra düştük abi.
Evet. <laughs> Ya önce düşeydim. Doğru söylüyor valla. Tam atarken düşeydim daha kötüydü.
Her şey olabilir. Her şey olabilir.
Neyse iyi behri kalmış burada bari.
Kaldı kaldı, o bir yere gitti. Yok yok o kadar değil de bir manevra yaparken değil.
Kayıyorsan tut. Belli olmaz işte, onun için diyorum. Geçen de burada vurduydum ya.
O demiş iki tane bu ya.
Şuraya geldim. Şuradan kalktı, görünmüyor. Kamışa sıkıverdim. Gidiş istikametine düştü. At benim sırta ya şöylece. Gel bakalım da gelen madem.
Ha nereye doğru bilmiyorum.
Şura şura.
Aha gidiyor.
Dur bekle. Bunu yatmadı la.
Kamerayı açmayı unuttum ya.
Karaya çıkana kadar bekleyeceksin ya. Yoksa kesin gidiyor. Abi burada son ana kadar şey yapmayacaksın ya. Bak. Son ana kadar bekleyeceksin abi. Hayvan belli olmuyor. Anam gidemiyorum lan. Hadi be. Heh. Ah, buldum. Elhamdülillah. Hoppa. Uf, can var. Keseceğiz hemen. Ah.
Buldum, ölmemiş ya. He, o behriyi de sana zahmet çıkart, ona da atam. Şuradaki.
Tek poşet mi çift poşet mi? Ha, büyük poşet. Bu <laughs> Tamam, bu geyik poşeti, ben anladım bunu.
Abi gözümüz gözümüz aç. Gözümüz aç. Karaca maraca vurursam diye. <coughs> Şeyhimiz Özgür Kaz'a selamlar olsun.
Şükür olsun. Tamam. <laughs> Dula atmış genç o benim teki de atar.
Ha, orada da atam atam hepsini atam.
Kovanlarım neredeydi benim? Şunlarımı toplayayım, hiç sevmem.
Topla. Yakışır. Şurada da var.
Ya Pozen'in bu huyunu seviyorum. Ne güzel kırıyordum alıyordum abi. Bu sağa sola dağılıyor, bulamıyorum, nefret ediyorum.
Alıyordum elime de. Bak.
Ben hayatta bırakmam.
Sabahki tordu.
Ha, boşaltmış. Yeni mi buldun onu da?
Yok yok.
Ha, cebindeydi zaten.
Yok, şuraya bıraktıydım. Almadıydım bak. Vurmuş. Ama hafif vurmuş.
Hmm. Yağla temizle demek ki. Bak şimdi şurada bir şey.
Patlamamış niyeyse.
Yağlama. Abi bak. Kafadan fark ediyor ya. Kafa güzel, kafa iyi açılıyor. Kovanın.
İki kişi bir limiti doldurduk mu?